Medler, Hint-Avrupa kökenli bir halk. Medler, tarihsel olarak Hint-Avrupa kökenli bir halktır. Bu halk, M onuncu yüzyıldan itibaren Orta Asya'nın çeşitli bölgelerinden, özellikle de bugünkü İran'a yerleşmiş olan bir grup olarak bilinir. Medlerin adı ilk olarak Babil tabletlerinde ve Asur yazıtlarında geçmektedir. Ancak Medlerin asıl kökeni çok daha eski zamanlara dayanır. Hint, Avrupa halklarının göçleri bu halkların Orta Asya'dan başlayıp Batı'ya, özellikle de İran ve Anadolu'ya doğru yayılmalarına neden olmuştur. Medler bu göçler sırasında İran platosunun kuzeybatı köylerine yerleşmişlerdir. Zamanla bu halk kendilerine Mada adını vermiş ve bölgenin ilk yerleşik kültürlerinden birini kurmuşlardır. İran platosuna yerleşim, dağlar, vadiler ve ilk yerleşimler. Medler, İran platosunun kuzeybatısında Elbruz Dağları'nın eteklerinde yerleşim kurmuşlardır. Bu dağlık alan onlara hem savunma avantajı sağlamakta hem de yerel kaynaklardan faydalanmalarına imkan tanımaktadır. Medler, bu bölgelere yerleştiklerinde önceden bu bölgelerde var olan yerli halklarla kaynaşmış ve zamanla kendi kültürlerini, geleneklerini oluşturmuşlardır. Medlerin en eski yerleşim alanlarından biri, bugünkü İran'ın batısındaki Ecbatana, bugünkü Hamadan şehridir. Ecbatana, Medler için yalnızca bir şehir değil, aynı zamanda bir kültürel ve dini merkez haline gelmiştir. Bu şehir, gelecekteki Med İmparatorluğu'nun başkenti olacak ve burada inşa edilen saraylar, bu halkın büyüyen etkisini simgeleyecektir. Med toplum yapısı, aile, kabile ve siyasi organizasyon. Medler, başlangıçta kabileler halinde yaşamışlardır. Her kabilenin bir lideri vardı, ancak bu liderlerin yetkileri genellikle sadece askeri alanla sınırlıydı. Medlerin toplumsal yapısı diğer göçebe halklardan farklı olarak giderek daha yerleşik bir düzene evrilmiştir. Bu toplum yapısında kabileler yerleşim yerlerine göre organize olmuş ve zamanla her biri kendi içinde belirli bir hiyerarşi oluşturmuştur. Bununla birlikte Medlerin erken dönemdeki toplumsal yapısının tamamen feodal olduğunu söylemek yanlış olurdu. Medler, özellikle hayvancılıkla uğraşan göçebe topluluklar olmalarına rağmen yerleşik hayata geçtikçe tarım ve ticaret gibi yeni alanlarda da gelişmeye başlamışlardır. Bu geçiş onları daha örgütlü bir toplum haline getirmiştir. Asur'un egemenliği ve bağımlılık. Medlerin ilk tarihsel kayıtlarda Asur İmparatorluğu ile ilişkileri çok belirgindir.
Mö dokuzuncu yüzyılda Medler, Asur İmparatorluğu'nun egemenliği altına girmeye başlamışlardır. Asur, o dönemde bölgedeki en güçlü imparatorluklardan biriydi ve Medler, Asur'un baskıları karşısında oldukça zayıf bir durumdaydı. Ancak Asur'un Medler üzerindeki egemenliği uzun süre devam etmemiştir. Asur'un baskısı altında geçen yıllar Medler için önemli bir dönüm noktası olmuştur. Bu dönemde Medler hem askeri hem de siyasi anlamda bağımsızlıklarını kazanmak için çeşitli direniş hareketleri başlatmışlardır. Birçok Med lideri Asur'a karşı isyan etmeye başlamış ve bu isyanlar zamanla Med halkının birleşmesini sağlamıştır. Kral Deokes ve merkezi yönetim Medlerin tarihindeki en önemli figürlerden biri Kral Deokes'tir. Mö sekizinci yüzyıl. Deokes, Medlerin ilk merkezi yönetimi kurmalarına öncülük etmiştir. Bu, Med İmparatorluğu'nun temellerinin atıldığı dönüm noktalarından biridir. Deokes, Med kabilelerini bir araya getirerek onları daha organize bir yönetim biçimine kavuşturmuştur. Ayrıca Ecbatana şehrini başkent olarak seçmiş ve burada büyük bir saray inşa ettirmiştir. Deokes'in yönetiminde Medler merkezi yönetimi güçlendirmiş ve bölgedeki Asur İmparatorluğu'na karşı daha sağlam bir duruş sergilemeye başlamışlardır. Ancak Asur'un bu baskıları devam etmiştir ve Medler tam anlamıyla bağımsızlıklarını elde edebilmek için daha güçlü bir liderliğe ihtiyaç duymaktadırlar. Asur İmparatorluğu'nun egemenliği milattan önce dokuzuncu yüzyılda Asur İmparatorluğu, Mezopotamya'nın en güçlü devleti olarak bölgeye hükmetmekteydi. Asur sadece askeri gücüyle değil, aynı zamanda geniş toprakları ve zengin kültürel mirasıyla da tanınıyordu. Asur'un bu gücü çevresindeki tüm halkları etkileyip onların üzerinde egemenlik kurmasını sağlamıştı. Medler başlangıçta Asur'a karşı oldukça zayıf durumdaydılar. Asur, Medlerin yaşadığı topraklara yerleşmiş, bu halk üzerinde vergi almış ve onları askeri anlamda zorlamıştı. Medler bu dönemde Asur'un baskılarına karşı çaresiz kalmışlardı. Ancak zamanla Med halkının içinde Asur'a karşı bir direniş duygusu filizlenmeye başladı. Bu direnişin başını çekecek olan lider ise Kral Deokes'ti. Kral Deokes ve Asur'a karşı direniş.
Deyokes, Medlerin birleşmesine ve güçlü bir yönetim kurmasına öncülük eden ilk kraldır. Ancak Deyokes'in en önemli başarısı, Medlerin Asur'a karşı organize bir direnişe geçmelerini sağlamasıdır. Kral Deyokes, Asur'un baskısına karşı stratejik bir yaklaşım benimsemiş ve Medlerin sadece askeri anlamda değil, aynı zamanda politik alanda da güçlenmesi için çabalar sarf etmiştir. Deyokes, ilk olarak Med halkını birleştirerek Asur'a karşı ortak bir direniş hareketi başlatmış ve Med kabilelerini tek bir yönetim altında toplamıştır. Bu birleşme, Medlerin daha güçlü bir devlet kurmalarına olanak tanımış ve Asur'un baskılarından kurtulmalarının temelini atmıştır. Ancak bu süreç kolay olmamış, Medler defalarca Asur ordularıyla karşı karşıya gelmişlerdir. Ecbatana'nın savunması ve Asur'a karşı ilk zaferler, Medlerin başkenti Ecbatana, bugünkü Hamadan, dağlık bir bölgedeki stratejik konumu sayesinde Asur ordularına karşı önemli bir savunma hattı oluşturmuştur. İşte Ecbatana'nın güçlü surları Medler için önemli bir savunma kalkanı işlevi görmüştür. Burada Medler sadece savunma yapmakla kalmamış, aynı zamanda zamanla Asur'a karşı birçok zafer elde etmeye başlamışlardır. Asur'a karşı elde edilen zaferler, Medlerin cesaretini artırmış ve bölgedeki diğer halkları da etkilemiştir. Bu dönemde Medlerin zaferleri sadece askeri başarılarla sınırlı kalmamış, aynı zamanda Med yönetiminin halk arasındaki güvenini pekiştirmiştir. Medler artık Asur'a karşı bağımsızlık için cesaret bulmuşlardır. Babil ile ittifak ve Asur'un çöküşü, Asur'a karşı verilen bu direnişin en önemli gelişmelerinden biri, Medler ile Babil arasında kurulan ittifaktır. M altı yüz on iki yılında Medler ve Babiller birlikte hareket ederek Asur'un başkenti Ninova'yı kuşatmışlar ve büyük bir zafer kazanmışlardır. Bu ittifak Medler için tarihi bir dönüm noktasıydı. Artık Asur İmparatorluğu'nun yıkılmasına giden yolu hızlandırmışlardı. Medler, Babil ile yaptıkları bu ittifak sayesinde sadece Asur'u yıkmakla kalmamış, aynı zamanda kendi bağımsızlıklarını kazanma yolunda da büyük bir adım atmışlardır. Babil'in Asur'a karşı verdiği savaş, Medler için büyük bir fırsat haline gelmiş ve Medler bu ittifakın desteğiyle çok daha güçlü bir konuma gelmişlerdir. Medlerin bağımsızlık yolu milattan önce altı yüz on ikideki zaferin ardından Medler yalnızca Asur'u tarihten silmekle kalmamış, aynı zamanda bölgedeki en güçlü devletlerden biri haline gelmişlerdir. Ancak Medler için asıl büyük zafer tam anlamıyla bağımsızlıklarını ilan ettikleri dönemde gerçekleşmiştir.
Medlerin tarihindeki bu dönemde Kral Kiyaksar, Cyaxares, Med İmparatorluğunu kuran ve onu en güçlü devletlerden biri yapan lider olmuştur. Kral Kiyaksar'ın hükümetin başına geçmesi Medlerin siyasi yapısını güçlendirmiştir ve bu süreçte Medler hem askeri hem de politik anlamda daha bağımsız bir halk haline gelmişlerdir. Sonuç, Asur'un yıkılışı ve Med İmparatorluğu'nun yükselişi. Medler, Asur'a karşı verdikleri mücadelede büyük bir direniş göstererek Asur İmparatorluğu'nu çökertmişler ve bu zaferle birlikte tarih sahnesinde güçlü bir devlet olarak yerlerini almışlardır. Asur'un yıkılmasında Medlerin rolü bölgedeki diğer halklar için de bir örnek teşkil etmiştir. Medler artık sadece kendi bağımsızlıklarını kazanmakla kalmamış, aynı zamanda bölgedeki güç dengelerini de değiştirmişlerdir. Bu zafer, Med İmparatorluğu'nun kuruluşunun temelini atmış ve Medleri tarihteki önemli güçlerden biri yapmıştır. Kral Kiyaksar, Cyaxares ve Med İmparatorluğu'nun temelleri. Medler, Asur'un yıkılmasının ardından hızla güçlenmeye başlamışlardır. Ancak Med İmparatorluğu'nun gerçek anlamda bir güç haline gelmesi için bir liderin önderliğine ihtiyaçları vardı. Bu lider Kral Kiyaksar, Cyaxares oldu. Kral Kiyaksar, Medlerin tarihindeki en önemli figürlerden birisidir. Mö altı yüz yirmi beş ile beş yüz seksen beş yılları arasında hüküm süren Kiyaksar, Med İmparatorluğunu kurarak onu bölgedeki en güçlü devletlerden biri haline getirmiştir. Kiyaksar, askeri yetenekleri, stratejik zekası ve diplomatik ilişkileri sayesinde Medleri sadece Asur'a karşı değil, aynı zamanda çevredeki diğer halklara karşı da güçlü bir konuma getirmiştir. Kiyaksar'ın en önemli başarılarından biri, Asur'un yok edilmesinin ardından Med İmparatorluğunu bir arada tutması ve merkezi bir yönetim kurmasıdır. Med İmparatorluğu artık sadece bir kabile birliği olmaktan çıkmış, güçlü bir devlet haline gelmiştir. Bu süreçte Kiyaksar, Ecbatana'yı başkent yapmış ve burada Med İmparatorluğu'nun yönetim merkezi olan büyük saraylar inşa ettirmiştir. Bu saraylar, Medlerin gücünü simgeleyen yapılar olmuştur. Med ordusunun güçlenmesi ve askeri reformlar. Kiyaksar, Med ordusunu yeniden yapılandırarak onu son derece güçlü ve disiplinli bir ordu haline getirmiştir. Bu dönemde Medler, daha önceki savaşlardan edindikleri deneyimlerini kullanarak savaş stratejilerini geliştirmiş ve ordularını profesyonelleştirmişlerdir. Med ordusunun gücü, özellikle Asur'a karşı verdikleri savaşlardan sonra pekişmiştir.
Kiyaksar, Med ordusunu güçlü bir piyade ve okçulardan oluşan bir yapı üzerine kurmuş ve bu birimlerin her birini eğitimli hale getirmiştir. Ayrıca Kiyaksar döneminde Medler, savaş arabalarını etkin bir şekilde kullanmaya başlamışlardır. Bu teknolojik yenilikler, Med ordusunun savaş alanındaki başarısını önemli ölçüde artırmıştır. Babil ile yeni ittifaklar ve büyüyen güç Medler, yalnızca askeri güçlerini değil, aynı zamanda diplomatik ilişkilerini de güçlendirmeye başladılar. Med İmparatorluğu'nun büyümesinin temel sebeplerinden biri, Babil ile kurdukları ittifaktır. Mö altı yüz on ikide Asur'un yıkılmasında birlikte hareket eden Medler ve Babiller, daha sonra da birbirleriyle stratejik ilişkiler kurmuşlardır. Bu ittifak, her iki halkın da güçlenmesini sağlamış ve Babil, Med İmparatorluğu'nun en güçlü müttefiklerinden biri olmuştur. Kiyaksar, Med İmparatorluğu'nu çevresindeki diğer güçlü devletlerle de denge kurarak genişletmeye başlamıştır. Özellikle Batı Asya'daki Lidya Krallığı ve güneydeki Elam İmparatorluğu ile de diplomatik ilişkiler geliştirilmiştir. Bu ittifaklar, Medlerin sadece askeri olarak değil, ekonomik olarak da güçlü bir devlet haline gelmelerini sağlamıştır. Perslerle ilişkiler. Birleşme yolunda ilk adımlar, Med İmparatorluğu'nun büyümesindeki bir diğer önemli adım Perslerle olan ilişkileridir. Persler, başlangıçta Medlere bağlı bir halk olarak Med İmparatorluğu'nun altına yerleşmişlerdir. Ancak zamanla Persler, Medler ile birleşerek büyük bir imparatorluk kurmak için adım atacaklardır. Medler, Persleri kendi topraklarına dahil ettikten sonra her iki halk arasında kültürel bir etkileşim başlamış ve zamanla Persler, Med yönetiminde önemli bir yer edinmeye başlamıştır. Bu süreç, gelecekteki Pers İmparatorluğu'nun temellerinin atılmasına da olanak sağlamıştır. Ancak bu birleşme süreci Med İmparatorluğu'nun zayıflamasına ve Perslerin sonunda Medlere karşı bir isyan başlatmalarına neden olacaktır. Ancak bu çok daha sonra gerçekleşecek bir olaydır. Med İmparatorluğu'nun zirveye ulaşması Kiyaksar'ın ölümünden sonra yerine oğlu Kral Astyages geçmiştir. Astyages, babasının kurduğu Med İmparatorluğu'nu miras almış. Ancak Astyages dönemi Medlerin zirveye ulaştığı değil, düşüşe geçtiği bir dönem olacaktır. Yine de Kiyaksar'ın kurduğu temel yapılar, Med İmparatorluğu'nun uzun bir süre boyunca büyük bir güç olarak kalmasını sağlamıştır.
Kiyaksar'ın kurduğu Med İmparatorluğu sadece bölgedeki askeri güçleri değil, aynı zamanda kültürel yapıyı, sanatları ve bilimi de destekleyen bir yönetim şekliyle büyümüştür. Ecbatana, Med İmparatorluğu'nun kalbi olmuş, bu şehir Medlerin kültürel mirasını simgeleyen bir merkez haline gelmiştir. Med İmparatorluğu'nun zayıflaması, milattan önce beş yüz seksen beş yılında Med İmparatorluğu'nun kurucusu Kral Kiyaksar'ın ölümü, Medler için önemli bir dönüm noktasıydı. Kiyaksar'ın ölümüyle birlikte Med İmparatorluğu'nun liderliği oğluna Kral Astyages'e geçti. Astyages'in hükümeti babasının başarılarını devam ettirememiştir. Kiyaksar'ın kurduğu güçlü imparatorluğu Astyages yönetiminde pekiştirmek yerine zayıflamaya başlamıştır. Astyages'in yönetim tarzı Medlerin daha önceki yıllardaki güçlü birliğini bozmuş ve iç karışıklıklara yol açmıştır. Aynı zamanda Astyages, pek çok yanlış strateji ve zayıf diplomasiyle Med İmparatorluğu'nun dış ilişkilerini de olumsuz etkilemiştir. Bu dönemde Medlerin Perslerle olan ilişkileri de oldukça değişmiştir. Persler, Med İmparatorluğu'nun güçlü liderliğinden besleniyor olsalar da zamanla Medlerin iç zayıflıklarını fark etmiş ve bu durum Perslerin Medlere karşı daha bağımsız hareket etmelerine zemin hazırlamıştır. Astyages'in yönetimi ve Perslerin güçlenmesi. Astyages'in yönetimi sırasında Med İmparatorluğu dış tehditlere karşı oldukça savunmasız hale gelmişti. İç karışıklıklar ve Astyages'in zayıf yönetimi Medleri savunmasız bırakmıştı. Bu dönemde Medler ile Persler arasındaki sınırlar giderek belirsizleşmeye başlamış ve Persler, Medlerin zayıf yönlerinden faydalanarak kendi güçlerini arttırmışlardır. Astyages, büyük bir lider olmasına rağmen Perslerin yönetimindeki liderlik becerilerinin ve askeri yeteneklerinin de farkına varamamıştır. Persler, Med İmparatorluğu'na bağlı olan satraplıklardan biri olarak yönetim içindeki önemli bir rol üstlenmişti. Bu dönemde Perslerin lideri olan Kiros, Cyrus, çok güçlü bir figür haline gelmeye başlamıştır. Kiros, Perslerin hükümdarı olarak Medlerin zayıflığından faydalanarak bağımsızlıklarını ilan etme yoluna gitmiştir. Kiros'un yükselişi ve Medlere karşı ayaklanma. Perslerin gücünün artmasının en önemli sebeplerinden biri Kiros'un liderlik becerileriydi. Kiros oldukça zeki ve karizmatik bir liderdi.
Medlerin zayıflamasını fırsat bilen Kiros, ilk başlarda Medlere karşı saygılı bir tutum sergileyerek Medlerin iç işlerine müdahale etmedi. Ancak zamanla Kiros'un Persleri daha güçlü bir hale getirmek için harekete geçmesi gerektiğini fark etti. Kiros'un başlattığı isyan yalnızca bir Pers devleti kurma amacını taşımıyordu. Aynı zamanda Med İmparatorluğu'nun çöküşünü hızlandırmayı ve onun yerine Perslerin egemenliğini getirmeyi hedefliyordu. Kiros, Medlerin başkenti Ecbatana'ya doğru ilerleyerek Med ordusunu bir dizi zaferle yıpratmaya başladı. Astyages'in düşüşü ve Kiros'un zaferi, milattan önce beş yüz elli civarında Kiros'un Medlere karşı başlattığı ayaklanma büyük bir başarıya ulaşmıştır. Astyages, Kiros'a karşı koyamadan teslim olmuştur. Astyages, Perslere karşı başlattığı bu isyanın sonunda Kiros'un egemenliği altında teslim olmuş ve Med İmparatorluğu'nun sonunu hazırlamıştır. Kiros, Astyages'i fethedip Med İmparatorluğu'nu yıktıktan sonra sadece Medleri değil, Asur, Babil ve Lidyalar gibi diğer güçlü halkları da fethederek büyük bir imparatorluk kurmuştur. Kiros, Med topraklarını Pers İmparatorluğu'na dahil etmiş ve Pers İmparatorluğu'nun temellerini atmıştır. Kiros'un bu zaferi Persler için hem askeri bir zafer hem de siyasi olarak bir dönüm noktası olmuştur. Med İmparatorluğu'nun resmi olarak sonu. Med İmparatorluğu, Kiros'un zaferiyle birlikte resmi olarak sona ermiştir. Bu, aynı zamanda Pers İmparatorluğu'nun başlangıcını simgelemektedir. Persler, Medlerin egemenliğini sona erdirmiş ve kendi yönetimlerini kurmuşlardır. Kiros'un Pers İmparatorluğu'nu kurması, bölgedeki güç dengelerini temelden değiştirmiştir. Med İmparatorluğu'nun çöküşü, Pers İmparatorluğu'nun doğuşuna giden yolu açmıştır. Medlerin tarihi yalnızca kendi bağımsızlıkları ve kültürleriyle değil, aynı zamanda Perslerin yükselişiyle de son bulmuştur. Kiros'un kurduğu Pers İmparatorluğu çok daha büyük bir sınırla ve geniş bir toprakla tarihe damgasını vurmuş ve Medler tarih sahnesinden silinmiştir. Kiros ve Pers İmparatorluğu'nun kuruluşu, milattan önce beş yüz ellide Perslerin lideri Kiros'un, Cyrus, Medleri fethetmesi bölgedeki güç dengelerini temelden değiştirdi. Kiros, Medlerin düşüşünü hızla gerçekleştirmiş ve büyük bir lider olarak Perslerin egemenliğini sağlamıştır. Ancak Kiros'un başarısı sadece askeri bir zafer değil, aynı zamanda çok daha derin bir siyasi ve kültürel etki yaratmıştır.
Kiros'un kurduğu Pers İmparatorluğu sadece Medlerin topraklarını değil, aynı zamanda çok geniş bir coğrafyayı kapsayan büyük bir devlet yapısını ortaya çıkarmıştır. Kiros, hükümetin temelini atarken Medlerin kurduğu yapıyı devralmış ve Persleri yönetmek için Medlerin sistemlerini kullanmıştır. Kiros, hem askeri anlamda güçlü hem de diplomatik anlamda stratejik bir liderdi. Medlerin güçlü bürokratik yapıları ve merkezi yönetim anlayışını devralarak Pers İmparatorluğunu daha da sağlamlaştırmıştır. Bu, Perslerin Medlerin bıraktığı temeller üzerine inşa edilen büyük bir imparatorluk kurmalarını sağlamıştır. Med İmparatorluğu'nun kültürel mirası. Med İmparatorluğu, askeri başarıları kadar kültürel mirasıyla da dikkat çekmiştir. Medler, özellikle Ecbatana, bugünkü Hamadan, İran gibi büyük şehirlerde büyük saraylar inşa etmiş, mimari alanda da önemli eserler bırakmışlardır. Bu kültürel miras, Pers İmparatorluğu'nun kurucusu Kiros tarafından devralınmış ve geliştirilmeye devam edilmiştir. Persler, Medlerin sanatsal ve mimari birikimlerinden faydalanmış ve bunu daha da ileriye taşıyarak büyük yapılar inşa etmiştir. Pers İmparatorluğu'nun başkentleri olan Pasargadae ve Persepolis, Medlerin kültürel mirasını yansıtan ve daha da geliştiren şehirler olmuştur. Persler, aynı zamanda Medlerin yazılı yönetim sistemlerini ve bürokratik yapılarını benimsemişlerdir. Bu, Pers İmparatorluğu'nun etkili bir şekilde yönetilmesine olanak tanımıştır. Medlerin askeri mirası ve Pers ordusu Medler, askeri alanda önemli deneyimler kazanmışlardı. Özellikle Med ordusunun güçlü piyadeleri, okçuları ve savaş arabaları kullanma yetenekleri Persler tarafından da benimsenmiştir. Kiros, Med ordusunun zaferlerinden faydalanarak ordusunu daha da güçlendirmiş ve Persleri dünya çapında bir askeri güç haline getirmiştir. Medlerin askeri stratejilerinden faydalanan Kiros, Pers İmparatorluğunu kurarken Medlerin askeri birikimlerini daha profesyonel hale getirmiştir. Med İmparatorluğu, Persler için bir örnek teşkil etmiş ve Kiros, Medlerin taktiklerini kendi ordusuna uygulayarak büyük bir askeri üstünlük sağlamıştır. Bu, Pers İmparatorluğu'nun genişlemesinde ve büyük zaferler kazanmasında önemli bir rol oynamıştır. Med İmparatorluğu'nun düşüşü ve Perslerin gücü.
Med İmparatorluğu'nun çöküşü sadece bir devletin sona ermesi değil, aynı zamanda bir kültürün de dönüşümünü simgeliyordu. Kiros, Med İmparatorluğu'nu fethederek bu halkların büyük bir kısmını Pers yönetimine dahil etti. Persler, Medlerin kültürel mirasını ve yönetim sistemlerini alarak daha geniş bir imparatorluk kurma yolunda büyük adımlar atmışlardır. Persler, Medlerin düşüşünden sonra çok daha güçlü bir şekilde tarih sahnesine çıkmışlar ve bölgedeki diğer devletlere karşı üstünlük kurmuşlardır. Kiros'un başarıları, Perslerin çok sayıda halkı bir araya getirmelerini ve büyük bir medeniyet yaratmalarını sağlamıştır. Pers İmparatorluğu, Kiros'un ölümünden sonra da devam ederek dünya tarihinin en büyük imparatorluklarından birine dönüşmüştür. Medlerin mirası. Pers İmparatorluğu'nun etkisi Med İmparatorluğu kısa süreliğine hüküm sürmesine rağmen büyük bir miras bırakmıştır. Persler, Medlerin kurduğu temeller üzerinde yükselmiş ve bu mirası geliştirerek kendi egemenliklerini kurmuşlardır. Persler, Medlerin siyasi ve askeri sistemlerini devralmış, kültürel açıdan ise çok daha geniş bir etki yaratmışlardır. Medlerin bıraktığı miras sadece Persler için değil, tüm bölge için büyük bir anlam taşımaktadır. Pers İmparatorluğu, Medlerin hükümet tarzını ve yönetim sistemlerini geliştirerek daha kapsamlı bir imparatorluk kurmuş ve dünya tarihine damgasını vurmuştur. Medlerin mimari eserleri, askeri stratejileri ve kültürel birikimi Pers İmparatorluğu'nun temellerini atmıştır. Bu miras, daha sonra gelen birçok medeniyet tarafından da benimsenmiş ve geliştirilmiştir.